Ben Filiz Lika, Motrat Çiriyazi İlköğretim Okulu beşinci sınıf öğretmeni. Dersimiz Türkçe. Sınıf beşinci ders Türkçe, konu dinleme anlama etkinliği. Türkçe beşinci kitabı sayfa iki yüz otuz yedi. Metin Aç Gözlü Kedi. Metni sesli dinleyelim.
Aç gözlü kedi. Uzun zaman önce uzak bir ülkede çok yoksul bir nine yaşardı. Bu ninenin bir de kedisi vardı. Kedi o kadar uyuşuktu ki patisini bile kaldırmaya üşenirdi. Bu yoksul kadının verdiği yemeklerle günün gününü ederdi. Günler böyle geçip giderken bizim miskin kedi iyice zayıflamış, çelimsizleşmişti. Bir gün evin kapısında otururken kocaman bir kediye rastladı. Doğrusu kediden çok bir kaplana benziyordu. Zayıf kedi hayıflandı. Niçin ben böyle güçsüz, bakımsız, sen böyle şişman, semizsin diye dedi. Semiz kedi, sen her gün padişahın sarayında bulunursan türlü türlü yemekler yersin. Benim gibi olursun dedi. Güçsüz kedi bu fikri çok beğendi. Bu yoksul kadının yanında durmakla karın doymuyordu. İşte herkes neler yiyor, ben de burada sürünüyorum diye düşündü. Yoksul ninenin evinde ne vardı ki? Ne yiyecek, ne içecek? Ne zaman gidersen haber ver, birlikte gidelim dedi. Semiz kedi bunu kabul etti. Güçsüz kedi akşam olduğunda durumunu nineye anlattı. Saraya gitmek için ondan izin istedi. Nine bu duruma çok üzüldü. Tamam, ona çok güzel yiyecekler veremiyordu. Ama aç kalmıyordu. Sonra burada tehlike yoktu. Orada neyle karşılaşacağını bilemiyordu. Hırs inana zarar verir. Şimdi sen bunu düşünmüyorsun. Elindekilerle yetinmeyi öğrenmelisin dedi. Fakat kendinin umurunda değil. Bu önemli olan güzel yiyeceklerdi. Ertesi gün yiyeceği türlü türlü yiyecekleri düşünüyordu. Sabah oldu. Semiz kedi pencereden miau miau diye seslendi.
Zayıf kedi de çıktı. Birlikte saraya gittiler. Fakat sarayda durum hiç de semiz kedinin anlattığı gibi değildi. Sarayın kapısına yığılan yüzlerce kedi vardı. Ve artık herkes bu kedilerden bıkmıştı. Her gün yenileri ekleniyordu. Bunların arasında padişahın okçularını yollayıp bundan sonra yeni gelen kedi gördüklerinde vurmalarını istedi. Okçular hazır beklemeye başladılar. Bizim çelimsiz kedi hoplaya zıplaya yemeklere saldırınca midesi oku yedi. O günden sonra ninenin yanına dönemedi. Nine onu, onu birkaç gün bekledikten sonra kedinin hırsına ve açgözlülüğünün kurbanı olduğunu anlayıp ümidi kesti. Kendine yeni bir kedi buldu ve artıklarını ona yedirmeye başladı.
Sevgili çocuklar, metin ile ilgili soruları hep beraber yanıtlayalım. Birinci soruda yaşlı kadının nasıl bir kedisi varmış? Yaşlı kadının kendisi gibi yaşlı ve emektar bir kedisi varmış. İkinci soruda yaşlı kadın kedisine nasıl bakarmış? Yaşlı kadın kendisi yemez içmez onun karnını doyururmuş. Üçüncü soruda kedi bahçede kiminle tanışıp konuşmuş? Kedi bahçede yabancı, iri yarı bir kediyle tanışıp konuşmuş. Dördüncü soruda yabancı kedi nasıl geçinirmiş? Yabancı kedi padişahın sarayındaki artıklarla geçinirmiş. Beşinci soruda yaşlı kedi yabancı kediden ne istemiş? Yaşlı kedi yabancı kediden saraya onu da götürmesini istemiş. Altıncı soruda kedi saraya gitmeden önce yaşlı kadına ne demiş? Kedi yaşlı kadına seninle yaşamaktan bıktım, ben padişahın sarayına gidiyorum demiş. Yedinci soruda yaşlı kadın nankör kedinin saraya gitmemesi için kedisine söz geçirebilmiş mi? Yaşlı kadın kediye söz geçirememiş. Sekizinci soruda kedi sarayda umduğunu bulabilmiş mi? Kedi sarayda umduğunu bulamamış. Dokuzuncu soruda yaşlı kadın birkaç gün sonra ne anlamış? Yaşlı kadın birkaç gün bekledikten sonra kedinin aç gözlülüğüne, hırsına yenik düştüğünü anlamış ve kendine yeni bir kedi almış.
Sevgili çocuklar, siz de Açgözlü Kedi metnini kısaca özetini yazınız. Teşekkürler.